Come in around to make them gyal a roll out them eyes. Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down there.
Merhabalar, selamlar. Evet, yedi Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü. Ee, özellikle dün altı Haziran'da e, direkt e, yeni ay, dolunay gerçekleşti. Ve gerçekten iki bin yirmi dört e, Haziran ayı gerçekten önemli bir ay. Ve iki bin yirmi dört ayının Haziran ayında işte gökyüzünün hareketleri, gökyüzü enerjisi, işte doğada bulunan toprak enerjisiyle birlikte özellikle gökyüzü enerjisinin açılımlarıyla direkt e, yeryüzünde neler yaşanacak, bunlarla ilgili bugün e, böyle bir e, konuyla sizlerle birlikte olmayı seçtim. Evet, e, ben de normal bir ener-, enerjistim ama astrolojiyle yakından ilgileniyorum. Neden? Çünkü tarot bağlantılı olarak derin tarot, derin tarotun içerisine girdik. İşte derin tarotun içerisinde özellikle işte tarot açılımı bir bilinçaltı okuma sanatıdır. Ama bunun yanında da okültizmden geldiği için de direkt astroloji tabanlı tarot, akaşık kayıtlar ve direkt tarot açılımları yaparken bizler e, direkt kişilik, yani insan vücudun, insan vücudunda iki e, tip vardır. Yani bir kişilik karakteri, bir de ruh karakteri. Yani kişilik ve ruh karakterine göre işte numerolojik anlamda yirmi iki tane, normalde yetmiş sekiz tane e, tarotta kart vardır ve yirmi iki tane kart direkt normal arkana, arkana majörler ve e, direkt e, minör majörler olmak üzere kartlarımız farklıdır. E, ve bu yüzden de bizler böyle çok derinsel anlamda böyle e, ilk önce felsefi anlamda tarotun tarihçesinden başladık. Atlantis bağlantısı, Mısır bağlantısı, işte normal ünlü filozoflar, işte Platon'dur, e, bir sürü ünlü filozofların e, direkt böyle e, Mısır bağlantısı, tarot, onlarla ilgili ve bayağı böyle yoğun bir ders programımız var. E tabii bunun içerisinde de astrolojik anlamda da bunları da incelememiz gerekiyor. Yani derin felsefi anlamda derin bilgilerle e, yani bizler bunun içerisindeyiz. E, bir yandan da iş hayatımız var. İş hayatımızın yoğunluğu. E, bizler tabii ki bu e, yani enerjinin içinde olduğumuz için her anlamda derin boyutta ve detayda bilgi sahibi olup hem kendimiz hem de danışanlarımız açısından e, Yani ne kadar çok bilgi ve ilim içerisinde olursak o kadar daha fazla bilgiyle, ilimle akıyoruz. Evet, özellikle şunu söyleyeceğim. İnsanlığın direkt nefes almadan bir olaydan başka bir olaya sürüklendiği bir zamandan geçiyoruz. Ve özellikle yani haberin dakikalar içerisinde dünyada yayıldığına tanıklık etmeye de devam ederken bir de üstüne bir sürü işte komplo teorilerinin sınırlarını zorlar noktaya geldiğine de şahitlik edeceğiz aslında. Yani dünyada yaşanan işte bu kaotik durumlar, savaşlar, ekonomik krizler, yaşam koşullarının ağırlığı, Türkiye'deki bu yaşam koşullarının ağırlığı, yani etrafa bakıyoruz, yani gerçekten zor dönemlerden geçiyoruz ve bunlara bir yandan dünyada yayıldığına tanıklık etmeye devam ederken bir de üstüne komplo teorileri ve sınırları zorlar noktaya geldiğini de direkt şahitlik olacağız. Özellikle gezegenlerin haberci burçlarla yani böyle boncuk gibi sıraya dizilmesi ve bilgi akışında hızla artması sağlanırken de gerçekler, ihtimaller de direkt yer değiştirecek. İşte kişisel hayatlarımızdaki, çevremizdeki kişilerin neye göre nasıl fikir yürüttüğünü anlamak da biraz böyle tuhaflaşacak aslında. İşte ayın ilk günlerinde özellikle böyle akıl yöneten gezegenin kendi yönettiği burca da böyle geçiş yapması aslında yeryüzünde işte insanlıkta bir karınca misali gibi nereye nasıl yetişeceği böyle telaşına kapılacak. Ben de öyle. O kadar <laughs> yoğunum ki bir taraftan işte danışanlarım, yani yarın dışarıya gideceğim, e, seanslarım var. Pazar günü Çeşme'ye görüşmeye gideceğim. Ben de nasipse Çeşme'de Boyalık Beach Club'da böyle belki bir ortaklı bir şekilde bir e, yerde e, mekan olarak direkt böyle Çeşme'de bulunan direkt elit kesime, elit tabakaya böyle hitap edeceğiz. Ve e, işte ayın ilk günlerinde bu olayları yaşarken tabii ki bu çoğunluğu da etkileyecek olan davranış biçimiyle de tutulmalar, yani tutulmalar yaşıyoruz ve retroda özellikle doğanlar için, için gerçekten bir köşeye çekilip sadece olup bitenin bitmesini direkt bekleyecek. Ayın Güneş'le, Venüs'ün de direkt Jüpiter'le İkizler Burcu'ndaki konumu da direkt oluşacak. Yeni ay gerçekleşti. İşte dün gerçekleşti altı Haziran'dan itibaren direkt güne sığdıramadıklarımız, geceye taşıyacaklarımız böyle işaret ediyor aslında. İşte hangi sektörde olursanız olun, hangi e, Yani sektörün içerisinde Haziran'ın özellikle hızından herkesin bir şekilde başı dönecek. Bunu sakın unutmayın. Ve Haziran'da özellikle ayda gökyüzü takvimini direkt sizlere söylüyorum. üç Haziran'da Merkür İkizler Burcu'nda seyir aldı. altı Haziran'da yine İkizler Burcu'nda yeni ay gerçekleşti. dokuz Haziran'da Mars Boğa Burcu'nda olacak. on yedi Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'nda olacak. on yedi Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'nda olacak. İki gezegen hem Merkür hem Venüs Yengeç Burcu'nda olacak. yirmi Haziran'da işte Güneş Yengeç Burcu'nda olacak. yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nda yeni ay olacak. yirmi sekiz Haziran'da da Satürn, Satürn Retrosu da Balık Burcu'nda olacak. Tabii ki işte hangi burçlarda olduğu zaman direkt bu burçları da ona göre etkiliyor. Özellikle işte e, direkt burçlarımız var ve burçlarımızın e, hepimizin ayrı ayrı burçları var ve direkt ev dereceleri var. Ev derecelerine göre ve ev açılarına göre ona göre seyir alıyor. Yani mesela benim Oğlak Burcum direkt Satürn e, gezegeni tarafından yönetiliyor ve mesela işte onların ev açıları var. İşte o ev açıları, bazı ev açılarında sert geçişler yaşıyoruz. Bazı ev açılarında çok kolaylıkla, bazı ev açılarında İşte e, yani böyle bizim biraz böyle çaba sarf ederek yol almamız ile hep bütün burçlarda bu böyle. O yüzden de e, özellikle şunu söyleyeceğim. altı Haziran'da yani dün İkizler Burcu'nda gerçekleşen direkt yeni ay e, da sosyal ilişkilerimizin yanı sıra özel hayatımıza da odaklanmamızı isteyecek. Gökyüzü, ev veya iş yeri taşınmalarının önünü açacak. Yeni girişimleri desteklerken birlikte güç doğa misali ortaklı konuşmaları, anlaşmaları, doğru yol almamızı sağlayacak. Mesele İkizler Burcu'nda sıralanan gezegenler meselesi değil aslında. Mesele özellikle asıl görünmeyen Neptün'ün Balık Burcu'nda son derece böyle salınması meselesi. Ve özellikle değişken e, temada da etkili olacak olan Ay da son iki yıldır direkt süre gelen e, konuları bir çözüme kavuşacağını da vurgulayacak. Yani bazı şeylerin aslında çözüme kavuşması hem bizim karmalarımızın daha akışkan, daha kolaylıkla akmasını sağla, sağlayacak. Yani işte her şey insanın aslında kendinde bitiyor. Bir takım şeyleri salıvermek, işte bir takım şeylerde her zaman olumlu ve pozitif olmak, insanın işte bir şekilde İsra suresinde, İsra Kur'an-ı Kerim'de de İsra suresinin on beşinci ayeti. Ben insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldım demişti. O yüzden de biraz kendi gayretlerimiz ve çabalarımız da önemli. Özellikle sürekli geçmişi konuşanlar, belirli bir konuya bağlı olanlar, kişiler bu döngüde de işte bazen istemesek de olsa karşımıza çıkabilirler. Haziran ayında peki neleri fark edeceğiz?
Kalıtsal rahatsızlıklardan şüphe edenler, meraklı ve araştırma yapanlar, ilişkilerinde laf taşıyan direkt işte üçüncü kişilerin varlığının direkt böyle bir şekilde ortaya çıkışı, şirket içinde kim ne maaş aldığını ve primler, uykusuzluğa alışma hali, işte uyanış döneminde olduğumuz için böyle bilinç, bilinç altı ve bilinç dışı böyle e, direkt uyur ve uyanıklık arasında böyle seyirler daha fazla böyle yoğunluk olacak. Kararsızlıkların, kararsız olan insanların birden ani kararlar al, al, alabileceği, odağımıza tek bir konum olmayacak, detaylı konuşan, konuşulanların direkt kırılıp gücenebileceği, eski dostların sevgili olunabileceği, çevremizde ilaç ya da bağımlılıkları olanlar, e, olanlar, hiperaktif olup olmadıkları, bayram veya tatil planı, bayram da yaklaşıyor. Özellikle bayram veya işte tatil planlarında kim kiminle görüştüğü. Ee, herkes aslında en çok kendi geçmişini bilir. Hepimizin kendi geçmişinde e, yani böyle ilginç hikayelerimiz vardır. Ve özellikle on dört Haziran tarihinde Güneş ve Merkür ile kavuşurken işte levh-u mahfuzlarımızın yaşanacağı dönemin içerisindeyiz. Karşıtlığı işte kendi görüşünüzle ilgili radikal kararlar almanıza da direkt sebep olabilir. Ya da eğitim hayatına yeniden farklı bir notadan başlamak eğer ki isteyebilirsiniz. Gökyüzü direkt Haziran ayında farklılığın sizinle sınırlı kalmayacağını da direkt ifade ediyor. Aile içinde kendinize yakın bulduğunuz kişilerin işte hayattaki sorumluluklarının değiştiğine tanık olacaksınız. İşte duygusal kararlarla hareket ettiğinizi bazen fark edeceksiniz. Çok kazanmak isteyenler de kaybedecekler. Bilgi ve farkındalıklarla dolu işte bu Haziran ayı hayatımızın küçük derslerini de bize verecek. Mesa, mesajı iyi alan kişi iki bin yirmi dört Aralık ayında rahat edenler arasında yer alacak. Tecrübeyle, işte sabit cümlesiyle, gezegenlerin işte özellikle şanından diyenler de olacak. Direkt insülin direnci düşük olan, olandan tiroid problemi olana kadar diş doktoruna giderken kristallerindeki veya nodüllerindeki problemleri olduklarını fark ettiren direkt bir sağlık ayı gibi geçirenler de olacak. Sağlık poliçelerinizi, yeme alışkanlığınızı değiştirenler, farklı uzmanlardan yardım almak isteyenler de artacak. Aynı zamanda yirmi iki Haziran'da da gerçekleşecek olan Oğlak Dolunayı. Oğlak Dolunayı direkt kariyere ve işe odaklı bir e, burçtur. E, ve özellikle bu e, dolunayda bit, kene ve benzeri haşerilerin direkt konuşulması gündemde olacak.
İlaçlamalar olacak, işte yaz okulları, özellikle işte böyle spiritüel anlamdaki yaz okulların böyle çok uçuk derecedeki rakamları. Çünkü yani insanlık bir uyanış döneminde ve herkes böyle işte inziva kampları, yani birçok kamplar açılıyor aslında. Yani bunların aslında normal düzeyde olup herkesin faydalanabileceği boyutta olması gerekiyor. Eğitim anlamında, kamp anlamında. Yemekhaneler çok konuşulacak, restoranlar konuşulacak, pastaneler konuşturacak. Ayrıca Oğlak Dolunay'ı da ayrıca uzun süredir direkt aynı iş yerinde çalışanlar iş değişikliği yapacaklar, hareketlilik olacak, kariyer değişikliği olacak, vizyon anlamında, kariyer anlamında. Çünkü Oğlak Dolunay'ı direkt iş, kariyer ve vizyon odaklı bir burçtur. Oğlak Dolunay'ı, ya pardon, Oğlak Burcu özellikle Oğlak Dolunay'ı hep Haziran ayında gerçekleşiyor. Yani e, direkt işe odaklıdır. Oğlak burçları böyle çok çalışkandır, azimlidir. Kendilerini çok böyle işlerinde çok başarılıdırlar. Ben de bir Oğlak burcuyum. Özellikle kişisel don- donanımını da direkt arttırmak isteyenler de yerinde saymaktan vazgeçecekler ve böyle bir e, yani jet hızıyla fırlayıp gidecekler. Ama e, çarpık, çarpık ilişkiler olmamalı. Çarpık ilişkiler değil de doğru ilişkiler içerisinde var olarak doğru ilişkilerle hal olmak çok önemli. Özellikle işte hayatımızın içerisinde hepimizin karmaları var. İşte o karmalarımızı kolay, karma, karmalarımızı kolaylaştırmak, karmalarımızı daha akıcı hale getirmek. İşte geçmişten gelen bir takım durumları, yaşamış olan durumlarımızı, ailemizle ilgili olabilir, çevremizdeki dostumuzla, arkadaşımızla, sevdiklerimizle ilgili olabilir. Affederek yol almak, affederek ilerlemek ve hafiflemek, kolay kendi kendimizi direkt hem ruh bedenimizi hem normal dört bedenimizi böyle direkt kolaylaştırarak böyle akıcı bir şekilde, bu bizim çünkü hayatımızı her şeyimize riayet ediyor. İş yaşantımıza riayet ediyor, beden beden sağlığımıza riayet ediyor, ruh sağlığımıza, zihin sağlığımıza, yani hayatımızda var olan her şeyi direkt otomatik derecede etkiliyor. O yüzden de yani akıllı ve mantıklı bir şekilde hareket ederek, yani her şeyi kolaylaştırarak yol almak, insan işte hayat farkındalıktan ibarettir diyorum ben her zaman. O yüzden de e, akıllı bir şekilde yol almak bizleri daha hayatımızı, e, hayatımızın içerisindeki düzenimizi kolaylaştırarak daha güzel bir şekilde hayat yolculuğumuzda yol almamızı sağlar. Peki kötü çamın kozalığı çok olur. Bunlar da gündeme gelecek. yirmi Haziran günün son dakikalarında güneş burç değiştirirken de yaz gün dönümünü yaşanacak.
En uzun, en uzun gün yaşanırken dünya anaç bir tavra bürünecek. Tepkisizlikten, or, tepkisizlikler ortadan kalkacak. Savunmacı duygular kendisini daha fazla edecek. Magazin dünyasında alıştığımız isimleri takip etmek yerine sosyal medya magazinine odaklananların sayısı artacak. Lakin bir köşede de sosyal medya detoksu yapmak isteyen kişiler de kendisini belli edecek. Toplum mühendisliğini yapmaya çalışan kişiler Haziran ayının detayları arasında kendisini belli edecek. Peki Haziran ayının inleri nelerdir? Detokslar, şok diyetler, düğünler, yatırımlar, organizasyonlar, tatil planları, seyahatler, moda ve direkt spor ve spor salonları böyle direkt Haziran ayının inleri arasında. Peki Haziran ayının outları tekstil, sosyal medya paylaşımları, kurslar, kapalı olan aktiviteler, birikim yapma ve fast food yemekler. Haziran ayının yapıcı günleri üç Haziran, beş Haziran, altı Haziran, yedi Haziran, sekiz Haziran, yirmi Haziran ve yirmi bir Haziran. Haziran ayının direkt zorlayıcı günleri dokuz Haziran, yirmi iki Haziran, yirmi üç Haziran, yirmi dokuz Haziran ve otuz Haziran. Haziran ayında dikkat etmemiz, edilmesi gereken en önemli detaylar seyahate giderken evinizin güvenliği. Yurt dışı seyahati olanlar özellikle özel eşyalarını direkt korumaları, pasaport, para, bavul gibi veya işte altın gibi. Koşuşturması ve özel gün, günleri olanlar ise özel ve değerli eşyalarının güvenliğine de dikkat etmelerinde fayda var diyorum. Evet, herkese özellikle böyle bu Haziran ayı gerçekten bizler için böyle e, güzel bir ay aslında ama en önemlisi işte o farkındalık boyutunda olarak o farkındalık bilinciyle hal olmak çok önemli. İşte her şey kendimizle başlar. Ben her zaman bunu diyorum. Hayat farkındalıktan ibarettir ve hayatımızın neşe, kolaylık ve ihtişamla akması için neler mümkün? Sevgiyle, sağlıkla ve aşkla kalın. Herkese güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.